Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. altıncı sınıf Arapça ikinci dönem birinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce bir video paylaşmıştık ve oynatma listemizde yine iki tane ikinci dönem için yazılı hazırlık videosu vardı arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı hazırlık için üç tane video oldu. Bu dördüncüsü olacak. Belki bir tane daha gelebilir arkadaşlar. Farklı farklı içerikler koyuyorum ki arkadaşlar hem evrensel yayıncılığın kitabı için hem M E P yayınlarının kitabı için İnşallah yani bütün videoları izlerseniz biri olmazsa biri veya benzerleri mutlaka arkadaşlar çıkar. Sonuçta konular belirli. Tabii ki size şunu da tavsiye edeyim. Şayet dördüncü üniteye kadar gelmediyseniz, dördüncü üniteden sorumlu değilseniz ilk dönem birinci, birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videolarından da faydalanabilirsiniz. Videolarımızı oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki ibarelerin anlamlarını yazınız. Ee, ene cev'an arkadaşlar, ene ben, cev'an açım. Ben açım. Hemen şuradan hızlıca yazalım arkadaşlar. Ben pardon. Şurada arkadaşlar Arapçada kalmış. Hemen düzeltelim. Ben açım. Şimdi arkadaşlar bu da ene ben, cev'an açım. Egul elhamdülillah. Elhamdülillah derim. Egulu derim. Elhamdülillah. Elhamdülillah derim. Elhamdülillah derim. Elhamdülillah söylerim, derim. Hazet ta'am leziz cidden. Hazet ta'am arkadaşlar, haza bu, et ta'am bu yemek, lezizun cidden. Bu yemek gerçekten lezzetli. Bu yemek yemek gerçekten lezzetli. Lezzetlidir. Arkadaşlar ya da hiç böyle yazmakla vakit kaybetmek yerine şöyle söyleyelim. Şöyle yapalım. Yazmakla vakit kaybetmeyelim. Hem söylediğimiz yeri gösterelim arkadaşlar. Ebde'ü başlarım. Etta'am yemeğe bismillah. Ebde'ü ta'am bismillah. Yemeğe bismillahla başlarım. Bede'ye başlamak. Ebde'ü başlıyorum. Etta'am bismillah. Yemeğe bismillahla başlarım. Akülü yerim. Da'ami yemeğimi. Biyedil yumni. Akülü da'ami yemeğimi yerim. Biyedil yumni sağ elimle yerim. Arkadaşlar biyedi elimle, el yumni sağ. Da'ami yemek, akülü yerim. Yemeğimi yeme yemeğimi sağ elimle yerim. Ene atşan ben susuzum. Atşan susuz demek arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar derslerimizde e, altıncı sınıf ders kitabında bu ibareler bol bol sık sık geçti. Bunlardan birisi mutlaka çıkar arkadaşlar. Yazmadık. iki. Se'etbehut decace. Dabaha arkadaşlar, dabaha fiili pişirmekti. Dabaha dabaha pişirmekti, pişirdi. Ve şu müzari fiilin başına gelen sin arkadaşlar gelecek zaman anlamı katıyor. Şuradaki elif de müzari fiillerde arkadaşlar ben şahsı. Yani biz dabaha fiilinin anlamını bilmesek bile mesela cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Sin harfinin gelecek zaman eki olduğunu biliyorsak arkadaşlar fiilin başına gelen, o zaman gelecek zaman anlamı taşımayan ibareleri direkt eledik. Bakın iki tane pişireceğim kaldı. İki tane pişireceğim kaldı. O zaman arkadaşlar seetbahu pişireceğim. Kim? Ben. Ettecace. Decace vel urs eydan. Arkadaşlar burada kelimelerin anlamını bilmemiz gerekiyor işte. Yani e, ikisinde de tavuk geçiyor. Vel urs pilav kelimesini biliyorsak arkadaşlar cevabı buradan yakaladık. Ama en basit bir şeyden gelecek zaman ibaresi belirtmesinden dolayı neyi iki tane şıkkı eledik. Böyle basit kurallarla tavuk ve pilav da pişireceğim. Maze ne? Tufattilu. Aşağıdaki hangisi ilave ile cevap verilir? Sorusuna maze tufattilu. Maze ne? Tufattilu tercih edersin. Minel meşrubat. İçeceklerden. Şerbet kelimesi, meşrubat kelimesi Türkçe'de kullanılıyor. Maze tufattilu minel meşrubat. E, içeceklerden ne tercih edersin? Arkadaşlar burada sen diye sorduğu için bakın T. Müzari fiilde fiilimizin başına ente'de sen geliyordu. O zaman ben diye cevap vereceğiz. İçeceklerden dediği için de e, içecek bir şey söylemesi lazım. O zaman ene diye başlamayanlar arkadaşlar direkt eleyeceğiz. Bakın müzari fiilde fiilimizin başına hüve de y geliyor. Yani bu hüveye göre çekimlenmiş bir fi fiil. Yani sen diye sorduğu için ben diye cevap vereceğiz. Buradan bu gitti. Hiç bakmıyorum bile. Yani aslında anlamı ne? Huve yufaddilul hasa. O çorba tercih eder. Huve yufaddilu şay. Çay tercih eder. Yani ama ben diye cevap vereceğiz. Burada bir tane ben var. Arkadaşlar burada ene yok ama yine bu baştaki elif ben anlamı taşıyor. Ama bu ettecace tavuk olduğu için yufaddilü decacel meşvi kızarmış tavuk tercih ederim. Bize içecek dedi. Burada yiyecek diyor. Dolayısıyla arkadaşlar direkt ve şuradan yakaladık. Ya da mesela hiçbir şey bilmiyorsunuz arkadaşlar. Hemen içecek. Mesela çay kelimesini biliyorsun. İkisinde çay var. Buraya ene ile başlıyor. Ben olma ihtimali o zaman yüksek yani.
Burada hüve'de y olduğu için, yani hani arkadaşlar hüve y dediği için, yani o dediği için olmuyor. Ben diye cümlemize başlayacağız. Pratik bilgilerle arkadaşlar bütün hepsini anlamanıza bazen gerek yok. En ufak bir bilgi size iki tane şıkkı, üç tane şıkkı bazen elettirir. Cevabı en basit bir e, bilgiyle bulabilirsiniz. Hel ente sen tufattilu tercih eder misin? Ettecace tavuk, el meşviyi kızarmış tavuk sorusuna olumlu cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Olumlu cevap dediği için neamla başlayacak ve sen diye sorduğu için arkadaşlar yine ben diye başlayacak. O zaman biraz önce bir şey dedik. Bakın hüve de müzari fiilin başına y geliyor. Hüve o demek erkekler için. Ben diye başlayacağız. Dolayısıyla arkadaşlar bu gitti. Geldim. Nahnu de arkadaşlar biz zamirinde müzari fiilin başına, yani fiilimizin başına şimdiki zamanda ne geliyor? E bu da ben diye başlayacağız, yine gitti. Anlamına bakmıyorum bile. O zaman e, bu da arkadaşlar sen diye başlıyor. Evet sen e, tercih edersin. Bu da gitti arkadaşlar. Ente'de T gelir veya hiye'de T gelir. Şey, e, hiye'de T gelir veya ente'de T gelir. Bu da bundan dolayı gitti. Ene bakın. Ene'de elif gelir. Fiilimizin başına. Ene'de ne geliyormuş? Şimdiki zamanda fiilimizin başına E geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bununla cevap verilir. Naam, evet. Üfattilü decacel meşviyi. Evet, kızarmış tavuk tercih ederim. Sen kızarmış tavuk tercih eder misin? Evet, ben kızarmış tavuk tercih ederim. Burada e, sen kızarmış tavuk tercih edersin veya o kızarmış tavuk tercih eder bayan için. O kızarmış tavuk tercih eder erkek için. Biz kızarmış tavuk tercih ederiz. Anlam bakımından da zaten olmuyor ama burada anlamını anlamaya çalışmadan en ufak bir bilgiyle yakalamaya çalışıyoruz. Tufaddilu Ayşe elleben fil fetur. Fil fetur kahvaltı da. Fi deda fetur kahvaltı. Tufaddilu tercih eder. Ayşe kahvaltıda tercih eder. Leben. Bakın arkadaşlar e, sen kahvaltıda yoğurt tercih edersin. Gitti sen. Biz burada Ayşe'den bahsediyoruz. Bakın Ayşe olması lazım. Ayşe olmayanları eledik. Sen gitti. Ayşe kahvaltıda süt mü tercih ediyor? Soru olmadığı için arkadaşlar bakın sonunda zaten soru yok. Hel ibaresi falan gelmemiş. E gelmemiş. Mesela leben kelimesini bilmiyorsun. O zaman bu da gitti. Kaldı. Ayşe kahvaltıda süt tercih eder. Süt kelimesi neydi? Leben. Leben aslında yoğurt anlamı var arkadaşlar. Süt halip. Halip olacak. Leben süt anlamı da var demek arkadaşlar. Bir kelimenin birçok anlamı olabiliyor. Hel huve yufattilu.
Hel huve yufaddilu, hel o e, tercih eder mi? O tercih eder mi? Bakın huve yufaddilu tercih eder mi? Ne? Hasa çorba. Fil gada öğle yemeğinde çorba tercih eder mi? O kahvaltıda arkadaşlar gada öğle yemeğiydi. O zaman kahvaltıda dedi gitti. Akşam yemeği gitti. Akşam yemeği gitti. O öğle yemeğinde ne tercih? O kahvaltıda çorba mı tercih eder? Bir dakika arkadaşlar. Bu soruda şöyle bir sıkıntılı bir durum. Bir saniye. Bir saniye hemen şurayı. <clears throat> Hel huve yufaddilu, o tercih eder mi? Hasa çorba fil gada. Gada arkadaşlar öğle yemeği, fetur kahvaltı, işe akşam yemeği. Şimdi burada bakarsak e, o kahvaltıda çorba mı tercih ediyor? O kahvaltıda çorba mı tercih ediyor? Arkadaşlar o kahvaltıda çorba mı tercih ediyor? Şu dursun arkadaşlar, gada kelimesinin kahvaltı anlamı değil öğle yemeği anlamı var. Hemen hızlıca tevakku sözlüğümüz arkadaşlar bakıyoruz. Yani olabilir, bir kelimenin birçok anlamı olabiliyor. Yani gada öğle yemeği arkadaşlar, kahvaltı değil. Yani hani doğru hatırlıyorum. Dolayısıyla bu gitti. O öğlen yemeğinde ne tercih ediyor? Böyle bir arkadaşlar ne tercih ediyor diye bir soru sormuyor. Çorba mı tercih ediyor diye soruyor. O akşam yemeğinde çorba mı tercih ediyor? Gadenin acaba akşam anlamı da var mı? Öğle yemeği, evet, o kahvaltıda çorba mı tercih ediyor? O akşam yemeğinde çorba mı tercih ediyor? Akşam yemeği değil arkadaşlar. O akşam yemeğinde ne tercih ediyor? Arkadaşlar yani sözlükte şuraya baktım. Yani şu kelimenin kahvaltının aslında anlamı fetur. Şöyle diyeyim. Fetur. Fetur. Ama tevakku sözlüğünden bakarsanız arkadaşlar şu gada kelimesinin aynı zamanda kahvaltı anlamı da var. Kahvaltı anlamı da var. Öğle yemeği anlamı da var arkadaşlar. Gada kelimesinin hem kahvaltı hem öğle yemeği anlamı var. Yani bu bizi şaşırttı ama kitabınızda aslında bu öğle yemeği olarak geçti arkadaşlar. Bu biraz sizi şaşırtmaca bir soru olmuş. Gada kelimesi öğle yemeği olarak kullanmıştık ama kahvaltı anlamı da var.
O kahvaltıda çorba mı tercih ediyor? Yani arkadaşlar cevabımız A şıkkı. Ama çok çelişkili bir soru olmuş şöyle e, gada kelimesinden dolayı. Aslında gada kelimesi daha çok öğle yemeği olarak kullanılıyor ama kahvaltı anlamı da varmış. Evet. Semek, ka'ke, lahmün kelimelerinin hangisinin anlamı aşağıda yoktur? Arkadaşlar semek balık var mıdır? Var. Ka'ke kek, lahmün et. Arkadaşlar ka'ke kek Türkçe'de benzerini kullanıyoruz. Lahmün kelimesi de lahmacun kelimesi. Lahmün et demek. Macun da hamur arkadaşlar. Dolayısıyla burada süt kelimesi yok. Tuz kelimesinin Arapçası aşağıdakilerden hangisidir? Tuz. Milhun tuz arkadaşlar. Hubzun ekmek. Lahmün et. Hasa çorba. Evet. Hubzun ekmek. Hızlıca yazalım. Ekmek. Biraz önce buna et dedik. Çorba. Sınavda çıkarsa arkadaşlar. Aşağıda verilen kelime anlam eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? E, nisfın yarım. Doğru arkadaşlar. Yanlıştır dediği için şuraya dikkat. Taam yemek. Evet. Pilav ürzün. Asir arkadaşlar çorba değildir. Meyve suyudur. Meyve suyu. Meyve suyu. Ekülü yerim. Daami yemeğimi biyedil yumni. Yemeğimi sağ elimle yerim. Arkadaşlar bakın sonunda soru yok yine. Bir soru edatı yok başında. Soru olanları direkt atıyoruz. Yemeği sağ elimle yiyorum. Yemeği sağ elinle yiyorsun. Bakın burada elinle demesi için sonunda arkadaşlar ne olması lazımdı? K muttasıl zamir, yani senin anlamındaki. Burada ne var? Y var. Bunu kaldırıp burada K olsaydı ve fiili de ona göre değiştirmesi lazımdı. Bu da arkadaşlar bundan dolayı gitti. Cevabımız beş şıkkı. Yemeği sağ elimle yiyorum. Ekülü yiyorum. Daami yemeğimi biyedil yumni. Evet. Aşağıdaki saatleri doğru bir şekilde eşleştiriniz. Doğru bir şekilde eşleştiriniz. Arkadaşlar sıradan şöyle gidersek ya da ben e, Es-saatü tasi'a, es-saatü tasi'a saat tis'a kelimesi arkadaşlar dokuz. Bakın arkadaşlar sayılarda şöyle diyeyim. ona kadar sayıları, on ikiye kadar sayıları biliyorsanız genelde bak mesela aşara ya da işte hamse, mesela hamseyi örnek verelim. Hamse, hamsetün, hamsetün beş demek arkadaşlar. El hamisetü. Bakın ee, hamisetü, hamisetü beşinci demek arkadaşlar. Yani İlk harften sonrasında araya bir elif giriyor arkadaşlar. Yani ona kadar sayıları biliyorsanız geri kalan şu arkadaşlar. Bazılarında bir farklılık oluyor ama saat tis'a dokuz, ettasiya dokuzuncu yani saat dokuz. O zaman bu bir nereye gider? Saat dokuza gider. Es-saatü tasiatü bir buraya gider. Es-saatü saniyetü isnen iki, es-saniye ikinci yani saat iki. Es-saatül vahide vahid bir, vahide birinci yani saat bir. Bu üç de buraya gider arkadaşlar. Es-saatü Es-saatü sabi'a sabi'a. Arkadaşlar burada bir yazım eksiği olmuş. Sabi'a. Şuraya bir b koyduğumuzu farz edelim. Bi'a. Saat yedi. dört nereye gider arkadaşlar? Saat yedi. Seb'a yedi. Es-sabi'a yedinci. dört buraya gider. Es-saatül hadiyete aşara. Es-saatül hadiyete aşara. Saat on bir. İhda aşara. Ehada aşara. İhda aşara arkadaşlar. Hadiyete aşara. Saat on bir. on bir. beş numara saat on bire gider. Es-saatül aşira. Aşara on. Aşira. Bakın biraz önce söylemiş olduğumuz bir şey vardı. Aşara. Aşara arkadaşlar ilk harften sonrasında ne yaptık? Araya bir elif koyduk. Aşira. Bakın aşira. Şimdi Es-saatül aşira altı numara saat ona gitti. altı numara. Es-saatü sabi'a. Burada Es-saatü sabi'a. Arkadaşlar saat yediyi biraz önce yapmıştık ama burada bir yazım sıkıntısı var. dört numaramız bir dursun bakalım arkadaşlar. Burada bir yazım yanlışı olmuş. Tekrar yedi çıkınca Es-saatü sabi'a saat yedi. yedi numara saat yediye gitti. Evet. Es-saatü samine. Semaniye sekiz. Es-samine sekizinci. Saat sekiz. Evet, o da arkadaşlar buraya gider. Es-saatü sadise. Sitte altı. Es-sadise. Arkadaşlar burada değişim şöyle. Es-satisetü demek zor olduğu için oradaki T dal olmuş. Yani saat altı. altı, dokuz, altı numaraya buraya gider. Saat dokuz eşleştirdiğimizde bakın vahid, isnan, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tisa, aşara, ahad aşara, isna aşara. Evet. Ee, on. Es-saatü salise saat üç. on numara buraya gider. Saat üç. Es-saatü saniyete aşara. Es-saatü saniyete aşara saat on iki. on bir numara buraya gider. Buraya yazılacak. Es-saatü rabia saat dört. on iki numara buraya gider.
Arkadaşlar şu dört numarada Es-saatül hamise yazılacakmış. Bir yazım yanlışı olmuş. Yani şöyle yapalım o zaman, düzeltelim. dört numaradakini Es-saatül hamise. Şurayı düzeltelim. El hamise şu şekilde olacak. El hamise. El hamise tü. Saatler arkadaşlar ona kadar sayıları biliyorsanız oradan sayıları çıkarmaya çalışalım. Ve arkadaşlar dört numarada buraya gitti ve bu şekilde yerleştirdik. Aşağıdaki metni tercüme ediniz. Ehlen ve sehlen ya seydi. Nadil arkadaşlar garson. Nadil garson. Ee, garson ehlen ve sehlen ya seydi. Hoş geldiniz efendim. Ben yazmakla arkadaşlar zaman kaybetmeyeyim diyorum. Hoş geldiniz efendim. Ehlen ve sehlen ya seydi. Hoş geldiniz efendim. Ehlen bik. Hoş bulduk. Ehlen bik. Hoş bulduk. Fatih cevap vermiş. Nadil garson arkadaşlar. Maza ne? Turidu istiyorsun. Minel me'kulat. Yiyeceklerden ne istiyorsun? Tafaddal buyur. Hazi bu. Gaime liste et-ta'am. Bu yemek listesi. Yemeklerden ne istiyorsun? Yani yemeklerden ne istiyorsun? Tafaddal buyur. Hazi gaimetü ta'am. Bu yemek listesi. Fatih cevap vermiş. Uridu istiyorum. Hasa el ades mercimek çorbası. Evvelen ilk olarak. İlk olarak ilk olarak mercimek çorbası istiyorum. Ba'dehu ondan sonra uridu istiyorum. Essemek balık. Ma'a hadravat yeşilliklerle birlikte. Lev semahte lütfen. Arkadaşlar lev semahte min fadlik lütfen demek. E, lev semahte başta kullanıldığında da bir soru sorarken kullandığımızda da affedersiniz anlamında kullanılabilir. Daha böyle resmi arkadaşlar min fadliye göre. Uridu hasal ades evvelen ilk olarak mercimek çorbası istiyorum. Sonra balık yani yeşilliklerle birlikte balık istiyorum lütfen. Hadir. Peki ya seydi efendim. Maza ne? Tafaddal tufat maza tufaddilu. Ne tercih edersin? Minel meşrubat. İçeceklerden ne tercih edersin? Uridu istiyorum. Asirul portakal. Portakal suyu. Min fadlik lütfen. Lütfen portakal suyu istiyorum. Hel Hel turidu istiyor musun? Helva eydan. Helva da bu d'da yani şey tatlı da arkadaşlar, helva kelimesi tatlıdı. Tatlı da istiyor musun? La hayır.
Şükran, teşekkürler. Se eşrabü içeceğim. Sin müzari fiilin başında gelecek zaman se eşrabü içeceğim. Eşşay çay içeceğim. Ba'de sonra ette'am. Yemekten sonra çay içeceğim. Hadir peki ya seydi. Peki efendim. Talebetük talebetük senin isteğin cahize hazır. Ba'de aşara dakaik on dakika sonra isteğin hazır. Yani on dakika sonra isteğin hazır. Arkadaşlar buraya yazarak zaman kaybetmek istemedim. Şayet hani kitabınızda bu metin geçmişti. Evrensel Yayıncılığın kitabında arkadaşlar bu da. Ama M E P yayınlarının kitabına göre de hem saatler olsun hem diğerleri olsun karışık bir yazılı hazırlık videosu. Ee, kitabınızın üzerinde bunu e, gerekli yerlere yazabilirsiniz. Belki çıkar. Öğretmen test soracağım dediyse böyle bir şey çıkmaz ama e, yine de arkadaşlar bu tarz sorularda bildiğiniz şeyleri yazmaya çalışın. Dediğim gibi oynatma listesinde ikinci dönem yazılı hazırlık videoları listesinde iki tane, e, üç tane yazılı hazırlık videosu var. Bu dört oldu Arapça ile alakalı. Belki bir tane daha test olarak yapabilirsem arkadaşlar onu da koyacağım. Bütün sınavlarınızda sizlere başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Fi emanillah. İlelliga. Ma'asselame.